Evet, gene geldim biber tarlasına. Biraz biber toplayacağım İstanbul'a getirmek için. Dayımın bahçesinden. Herkese selamlar köyden. Ay kedicik de gelmiş buraya. Sen ne yapıyorsun burada? Bizim peşimize mi geldin? Ha? Gel. Ne oldu? Ne oldu? Dikkat et. Hadi geç. Geç hadi ben de geçeyim geç. Takılmayalım. Anne hırkam sende miydi? Can Can geç bakayım. Ay ay ay. Kedicik. Salatalıklarda var mı yok mu? Ne kadar çiçek var bak minnacık. Minnak minnak. Yengem bunları görse de toplasa bari. Hep çiçekler daha. Sıcak olursa bunlar döker de daha da olmaz herhalde sıcak. İki gecedir kırağı yağıyor köyde, bayağı soğuk hava. Şila? Şila da gelmiş bahçeye. Kedicik de gelmiş. Şila. Patlıcanların da boyları benim boyumda. Şuraya bak. Bunlar da pancar. Kök pancar. Kırmızı pancar.
Odun ateşinde patlıcan biber kızartması yedik sabah. Bol bol bu sene köyde. Bayağı da dikmişmiş yengem şeyden anne. Kırmızı pancardan.
Ekmiş ekmiş.
Ekmiş mi? Dolma biber mi topluyor?
Yok. Dolma da istiyorsan al.
Yok be, nasıl taşıyacağım anne? Bir de şeyden, terminalden eve gitmesi var.